Arda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Premier Lig tarihinin en iyi orta sahalarını sıralıyoruz. Cesc Fabregas,
Cesc Fabregas, Arsenal, Chelsea çok sevdiğim oyunculardan biriydi ama altı üstü daha rahat doldurmak için tam beşe koyuyorum.
N'Golo Kante,
Hem Leicester City hem Chelsea şampiyonluk ama çok daha ileri gelecektir. dört diyorum.
Yaya Toure,
En sevdiğim oyunculardan biriydi o Manchester City'de çift taneleri gördüğü sezon müthiş. Ama yani öyle orta sahalar oynadı ki Yaya Toure'yi ilk üçe koymak biraz iddialı olur. Ben yedi diyeyim ya da Yaya Toure için.
Paul Scholes,
Of. Bence futbol tarihinin en underrated orta sahalarından biri. Ama performans ve katkı bakımından daha iyiler var. üç diyeceğim Paul Scholes'a.
Fernandinho,
Çok sevdiğim oyunculardan biri olmadı hiçbir zaman. Manchester City'ye çok iyi katkılar verdi. Kendi jenerasyonunun en iyi altı numaralarından biriydi. Fernandinho'ya dokuz diyorum.
Steven Gerrard,
Çok iyi yıllar, çok iyi sezonlar var ama neredeyse büyük başarı yok. Aa, yani büyük bir bayrak adam. Çok büyük futbolcu ama şimdi başarıya baktığımız zaman N'Golo Kante'nin, Cesc Fabregas'ın başardıkları daha fazla. Çok kızanlar olacak ama Steven Gerrard'ı ben Yaya Toure ile Cesc Fabregas'ın arasına altı numaraya koyuyorum.
Kevin De Bruyne,
Beklediğim isim bana göre İngiltere futbolunun kaderini değiştiren orta saha, bambaşka bir oyuncu. Yine büyük ihtimalle büyük eleştiriler gelecektir ama daha iyi kim gelebilir diye düşünüyorum. Sadece bir isim var aklımda. O yüzden bir numara Kevin De Bruyne benim için.
Roy Keane,
Yine çok sevdiğim oyunculardan biri değil. Çok sert bir oyuncuydu. Çok sert oyuncuları da pek sevmem. sekiz boş sanırım. sekiz numaraya Roy Keane'i koyalım Fernandinho'nun bir üstüne.
Patrick Vieira,
Of, bu biraz bozdu. Roy Keane'i ya da Fernandinho'yu ona koysaymışım iyiymiş. Frank Lampard gelme ihtimaline karşı ikiyi boş tutmak istiyorum. Ama Patrick Vieira'da, yani Steven Gerrard'ı altı, Frank Lampard'ı on yaparsam beni topa tutarlar. Patrick Vieira'yı ona koyuyorum. ikiye ne gelecek bakalım.
Frank Lampard.
Neyse. Neyse Frank Lampard'ın gelmesi iyi oldu. Üst taraf güzel bence. Sadece Patrick Vieira biraz böyle beş, altı hatta dörde gidebilirdi ama ilk ikimden çok memnunum. Hatta ilk üçümden çok memnunum. Benim kararlarım böyle, bence Kevin De Bruyne en iyisi.